Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 2026 yılı ilgili olacak. Bakalım bu yıl Koç burcu için nasıl geliyor? Neler olacak? Bakalım hayatınıza hangi değişimler gerçekleşebilir 2026 yılında. Ve bu yıl sevgili dostlar, sevdiklerinizle beraber huzurlu, mutlu, sağlıklı, bol geçimli bir yaşamınız olsun. En sevdiğiniz, en güzel dilekleriniz gerçek olsun. Attığınız her adımları başarınız sizin yanında olsun. İnşallah bu 2026 yıl herkes için mutlu ve başarılı olsun. Evet, şimdi başlıyoruz. Bakalım 2026 yılı Koç burcu senin için neler getirecek? Koç burcu, yükselen Koç burcu niyet ediyorum ve herkese bu açalım. Şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Kılıç as. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu ne demek sizin için bu yıl aydınlık bir yılı olsun. Yeni başlangıçlar yılı olsun. Bu ne demek? Mesleğinize ilgili yeni başlangıçlar olabilir. Burada görünüyor ki 2026 yılı sizin için nasıl bir yıl olacak bakar mısınız? Bütün sorunlar, sıkıntınız hepsi geçmişinize dair, 2021 yılı dair ki sorunlar 2026 yılında çözebileceğinizi. Ve burada görünüyor ki bazı koç bu hayatınızda sıfır temiz bir sayfa başlayabileceğinizi gösteriyor. Sıkıntısız, zorluklarsız, belirsizliksiz. Güzel bir yıl başlıyor sizin için. Bir başlangıçlar vaat ediyor. Bu başlangıçlar belki özel hayatınıza dair, belki birilerine işinden olabilir. Ve burada görünüyor ki resmiyetten ilgili Koç burcu önemli bir işleriniz olur. Resmiyet, resmi kurumlarla ilgili ne demek? Atamak isteyenler varsa atanacak. Evlenmek isteyenler varsa evlenecek. Tabii ki boşanmak da isteyenler varsa hayatınız böyle zorluklar içinde, belki dediğim gibi bu kişiden kurtulup hayatınıza yeni bir sayfa açılacak. Bu da görünüyor ki temiz ve aydınlık bir sayfadan hayatınızı başlatacaksınız gibi görünüyor. Devam ediyoruz. Bugün 12 tane kart alacağım ve bunu görünüyor ki arkadaşlar, bak birinci kart olduğu için bu başlangıçlar yakın o görünüyor. Belki yeni yıl başından itibaren bu başlangıçlar olacak.
Devam ediyoruz. Evet, burada görünüyor ki para beşlisi. Evet, burada görünüyor ki 2026 yılında para ne demek? Para beşlisi, para harcamalarınız bol olacak arkadaşlar. Para harcamanız çok olacak. Ve dediğim gibi yeni bir başlangıç, mesela yeni bir araç alırsınız, yeni bir ev alırsınız ve bunu demek ki birazcık masraflı olacak sizin için. Burada yeni bir başlangıçlar için yapacağınız yatırımlar görünüyor. Ve özellikle görünüyor ki bak sağlık sorunları yaşayan bir Koç burcu varsa 2026 yılında senin için bir ameliyat olabilir ya da bir tedavi, ufak tefek ameliyat, ufak tefek bir tedaviler. Ne demek bu sıkıntı, mesela sağlık sorunlardan kurtulabileceğinizi gösteriyor. Ve burada görünüyor ki parasal ilgili sorun yaşayanlar Koç burcu varsa burada görünüyor ki sizin için yeni bir başlangıç. Ne demek yeni bir iş, yeni bir yatırım. Bunun sayesinde bütün bu parasal sorunları çözebileceğiniz arkadaşlar. Asa Kralı sizin enerji. Burada Asa Kralı ne demek? Bu sizsiniz koçlar. Ne demek? Kendi enerjinden olacağınızı gösteriyor. Enerjiniz nasıl? Heyecanlısınız, sağlıklısınız, isteklisiniz, hareketlisiniz. Ve bu Asa Kralı görünüyor ki herhangi bir hedefiniz varsa tabii ki bu hedefinize de ulaşacağınızı, tabii ki bu hedefinize ulaşmak için burada görünüyor ki bir çaba harcamanız gerekecek, bir yatırım yapmanız gerekebilir. Ama sonunda bunu ulaşacağınıza ve Asa Kralı enerji olarak burada söyler ki sevgili koçlar, dediğim gibi bak burada şu an görünüyor ki bazı Koç burcu yaşadığınız böyle bir sağlık sorunları, enerji düşüklüğü olabilir ve ki 2026 yılında bir yenileme olacak. Enerji yerinize gelecek. Bu ne demek? İşten de olabilir, daha çok verimlilik olacak. Özel hayatınızı daha hareketli hale gelecek. Ya da bir mesela aktif hayatınızı başlayacak. Belki 2026 yılında bir spor yapmaya başlayacaksınız. Herhangi bir hobiniz var. Bu hobi üzerine bu hobiyle ilgileneceksiniz olabilir.
İmparator kartı, İmparator kartı tekrar Koç burcu, Koç burcunda enerji. Ve burada görünüyor ki bak hayatınıza güç, saygı, itibar gelecek Koç burcular. Demek ki buradan bazı Koç burcu işten bir terfi alacaksınız. Bir ne demek, bir önemli bir görevler, hatta beni izleyen Koç burcular belki bir yönetici olabileceğinize gösteriyor böyle bir hedefleriniz varsa. Ve Koç burcu hayatınıza yeni bir düzen geliyor. Hayatınızı daha böyle görünüyor ki daha planlı, programlı olacak, sağlıklı beslenme, çünkü Koç burcu daha sağlıklı besleneceksiniz. Sağlıklı aktiviteler hayatınıza girecek. Ve İmparator kartı burada görünüyor ki bir otorite artıyor size. İnsanlar size daha çok saygı duyacak. Ne demek? Bir yerde sizin gücünüz, etkiniz artacak. Ne demek? Bazı sizin liderlik enerjiniz artıyor. Ne demek? Bir şeyinizi yönetebileceğinize, kontrol edebileceğinize böyle bir etki geliyor size gibi görünüyor arkadaşlar. Ya da ne demek? Hadi böyle bir şeyim yoksa diyorsun. Kendi hayatınızı yönetebileceğinize sevgili koçlar. Aslan adam. Aslan adam arkadaşlar burada görünüyor ki sevgili koçlar bu bir inovasyon. Hayatınıza bir güncelleme geliyor. Hayatınıza bir yenileme geliyor. Ne demek? Eski modası geçmiş şeylerden kurtuluyorsunuz. Eski modası geçmiş şeylerden kurtuluyorsunuz. Ne demek? Yeni bir düzen, daha modern, daha çok modernize oluyorsunuz ya da hayatınız daha öyle modernize oluyor olabilir. Belki siz kendinizi değiştiriyor olabilirsiniz. Fiziksel görünümü değiştiriyor olabilirsiniz. Ya da hayatınız, yaşam tarzınız daha modern oluyor gibi görünüyor. Ve dediğim gibi bir yenileme. Bu ne demek yenileme? Artık herhangi bir planınız varsa bu planlarla ilgili bir yenilemeniz olacak arkadaşlar. 2026 yılında. Ve burada tabii ki Aslan Adam bize söylüyor ki bir bak mesela şu an yaşadığınız durgunlukları 2026 yılında hangi alanlarda yaşadığınız durgunlukları, bu durgunlukları olan yerleri harekete başlıyor görünüyor. Evet, şimdi bakalım bu enerji kehanet kartlarımızı alalım.
Sabır, sabreden kazanıyor. Ve sabrın sonunda bir bazı Koç burcu ödüllendirecek. Evet, burada görünüyor ki bağlılık vardı sizde. Bazı bağlılıklar ve bu ne demek, içinizde bir korkular vardı. İçinizde bir bağlılıklar vardı. Bağımlılıklar olabilir. Ve bunu kimseye yansıtmadınız görünüyor. Sabrettiniz. Ve sabrı sonunda buradan 2026 yılında ödüllendireceğiniz arkadaşlar. Eylemler, bak eylemlere geçeceğinize, hayatınız hareketi haline geçecek. Belki 2025 yılında cesaret edemediğiniz şeyler 2026 yılında bunu başarabileceksiniz. Demek adım atmaya başlayabileceksiniz. Bunu cesareti bulabileceksiniz ve sabrettiğin şeylerden, kimseye paylaşamadığın şeylerden kurtulabileceksin. Çünkü bir eylemler görüyorum, bir harekete geçeceksin. Takdir, bak takdir. Burada görünüyor ki kendinizi takdir edeceksiniz. Bazı sizler takdir edilecek. Attığınız eylemlere, attığınız adımları başarılı sonuçlanacak. Ama burada görünüyor ki bir takdir ne demek? Takdir alacaksınız bir yerden. Mesela işten, eğitimden, ne bileyim yapacağınız mesela toplumsal toplum için yapacağınız işler de olabilir. Bundan takdirle herkesin toplanacak, başarınızı ödüllendirecek. Ama seçtiğiniz yol bak dikenli yok. Unutmayın ki zor bir yolları seçiyorsunuz. Ama pes etmiyorsunuz. Eylemlere bak. Hiçbirisinin eyleme geçmesini engel olmasına izin verme. Bak burada ne demek? Hayır, her attığınız adımları, <clears throat> yaptığınız eylemleri takdir edilecek. Onun için korkmayın. 2026 yılı sizin için eyleme geçme yılı. Eli kolu bağlılık, kararsızlıklar ve burada görünüyor ki bir kararsızlıklar var sizde. Kararsız çünkü bir şey seni bir yerden bağlıyor. Bir bağlılıklar var. Ve bu bağlılıklar yüzünden sürekli bir kararsızlık yaşıyorsunuz gibi görünüyor. Ama dediğim gibi yine unutmayın ki kararsız olmayın, ikilemde olmayın, geçmesi gereken, atması gereken adımları atın. Çünkü buradan takdir edileceksiniz. Ve burada görünüyor ki bahçe ve kapısı sizin için, burada söylediğim gibi bahçe ve kapısı yeni bir işler, yeni bir bak birileri için yeni bir iş olabilir, birileri için yeni bir hobi, birileri için yeni bir eğitim, bir kapı sizin için Açılacak. Tabii ki bu kapı girip girmemek anahtar sizin boyunda ne demek? Böyle bir fırsatları olacak. Değerlendir. Beğenirse bu fırsatlarınızı yararlanın. Tabii ki kaygı var. Kaygı arkadaşlar sizin burada görünüyor ki sizi tutan kararsızlıkları, kararsızlık sebebi olmasını kaygılar, korkular. Ve burada görünüyor ki bir kaygılarınız var, korkularınız var. Bunları kimseyle paylaşamadığını ve bu kaygıları üzerinde dediğim gibi bir şekilde yüzleşeceksiniz. Kendi başına çıkamıyorsun. 2026 yılında şey yapacaksınız. Tedavi, psikolojik tedavi göreceksiniz. Çünkü bu kaygılar senin yolunu zorlaştıracak. Bu korkular senin yolunu zorlaştıracak. Bazı şeyler engel olacak. Onun için böyle bir sorun yaşıyorsunuz. Bak buna kurtulabileceksiniz görünüyor arkadaşlar psikolojik sorunlarla. Ne demek? Daha bu kaygı sebebi veren bir durumlara artık 2025'inde bırakabilirsiniz. Evet, bir de bu destinde birkaç tane kartımızı alalım. <clears throat> Evet, burada değnek dörtlüsü görünüyor. Değnek dörtlüsü bir kutlama, 2026 yılına bir kutlama olabilir. Beni izleyen koç burcular. Ya evleneceksiniz, <clears throat> nişanlanacaksınız ya da belki çocuğunuz nişanlanacak, evlenecek. Birileri ev sahibi olacak. 2026 yılında bazı koçlar ev sahibi olacak. Kendi evinize alacaksınız. Beni izleyen genç izleyiciler varsa mezuniyet görünüyor sizin için. <clears throat> Bir değişim, bak geçmişinize geride bırakıyorsunuz görünüyor. Geçmiş hayatını hepsi de geride bırakıyorsunuz. 2026 yılına geliyorsunuz. Ne demek? Hayatınıza bir değişimler olacak. Tabii ki bu değişimler bazı tabii ki korkular, sorunlar getirebilir. Yeter ki bu sorunlarla yüzleşmekten korkma. Bu sorunları büyütme, anında çöz ve değnek sekizlisi diyor ki buradan koçlar, sevgili koçlar hayatından bir sürü güzel olaylar olacak. Her şey peş peşine olacak ve burada görünüyor ki bir seyahatleriniz de olacak arkadaşlar. Seyahatler olacak ve finansal alanlarda bak Tılsım Kraliçesi olarak size veriyor. Tılsım Kraliçesi ne demek? Para konusunda para finansal durumunuz iyi olacak. Ne demek? Her türlü her şeye ihtiyacınızı karşılanacak.
Ve Koç burcu sen burada finansal durumu iyi idare edeceksin. Bu finansal bir özgürlük. Koçlar 2026 yılında hala finansal özgürlüğü olmayanlar varsa finansal özgürlüğü kazanacaksınız ve bir şey sahibi olacaksınız. Değerli olan şeyler, belki araç, belki ev, belki başka bir mal mülkü, taşınmazlığı, arsa, bir şey sahibi olacağınıza sevgili koçlar. Evet, bugün de sonlandırıyorum. Ve sizden rica arkadaşlar, herkese yeni yılında kutluyorum. Mutluluk, huzur diliyorum. Zaten dileklerimizi diledim. Ve sizden rica video beğenmeye ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.